Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüm marka ve modellere uyumlu YDZ Gömme Rezervuar ve Dönüşüm Kitinden bahsedeceğim. YDZ Gömme Rezervuar Dönüşüm ve Tamir Kiti nedir? Öncelikle bundan bahsedeceğim. Bu ürünü geliştirme amacımız günümüzde kullanmış olduğumuz marka ve modellerin arıza vermesi nedeniyle parça temininin zor olması veya bir şekilde bulamamamız nedeniyle geliştirmiş olduğumuz bir üründür arkadaşlar. Öncelikle kolay montajı sayesinde banyonuzu kırıp dökmeden, herhangi bir şekilde görselini bozmadan, bir tesisatçıya gerek duymadan çok basit bir şekilde kendiniz bile evde yapabileceğiniz bir kuruluma sahiptir ve uzun ömürlü bir üründür arkadaşlar. Zaten birazdan sizlere nasıl kurulum yapacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, isterseniz kutu içeriğine geçelim. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle içini şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Ürünler ambalajlı bir şekilde gayet steril geliyor elinize. Şimdi tek tek bu ürünlerden bahsedelim size. Evet arkadaşlar, ilk parçamız boşaltma grubu. İkinci parçamız O-ring dediğimiz 8'lik ve 12'lik bütün gömme rezervuarlara uyumlu, herhangi bir problem yaşamayacağınız bir parçadır arkadaşlar. Bu da yine bas butonu klipsimiz. Bu elimde görmüş olduğunuzda uzatma borusudur arkadaşlar. Bunu bu şekilde takıyoruz. Bu ilk 3 parçamız. Yanında bas butonu kapağı ve bas butonu, şöyle bir adet süngeri ve onu kapamıza yardımcı olacak parçaları burada arkadaşlar. Yine bunlar geliyor. Evet, kutu içeriğimiz tamamen bu kadar. Birazdan size nasıl kurulum yapacağını göstereceğim. İsterseniz ona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçiyoruz. O-ring dediğimiz parça şurada tırnakları mevcut. Hemen çok basit bir şekilde taktık gördüğünüz gibi. Bunu takmadan önce bu tel tarafı sol tarafa gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle geçirdik. Evet, bu şekilde bastırdığınız zaman, su kesildiği zaman anlayın ki yerine oturmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci olarak şu uzatma borusunu takıyoruz. Aynı zamanda bu gömme rezervuar şeyinize göre, alanınıza göre bunu kısaltıp uzatabiliyorsunuz. Hemen bu şekilde ortaya takıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapak kurulumumuzu yaptık. Yine buradaki klipsimizi çok basit bir şekilde şöyle bastırarak birinci kademeye yerleştiriyoruz ve sağlam bir şekilde oturtuyoruz.
Telleri içine koyduktan sonra daha önce buradan hizasını aldığımız, işaretlediğimiz yerlere şu görmüş olduğunuz çift taraflı bant sayesinde herhangi bir delme işlemi yapmadan şöyle çok basit bir şekilde bu şekilde herhangi bir delme, tornavida ihtiyaç, matkaba ihtiyaç duymadan halledebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüz sorunsuz çalıştı. Siz de ağır tadilatlar gerektirmeden, herhangi bir kırma dökme işlemi yaptırmadan bütçenize uygun ürün arıyorsanız %100 yerli üretim olan ve patente sahip olan YDZ Gömme Rezervuar Kitini tercih edebilir ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.